Sayın Mustafa Cebeci adına güreş yapıyor. Mikail Bilen Bursa. Final müsabakasını Ankara bölgesi hakemlerimizden Elvan Aktepe hocam yönetecektir. Arz olun.
Küçük orta büyük boy final. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına güreşiyor. Yine bugün burada Antalya ve ilçelerinde faaliyet gösteren Yörük Kızı Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı Aslı Nesli Muğla Fethiye Beş Kazalı olan Sayın Hanımefendi Kezban Dağlarbaşı adına güreşiyor. Erol Bursa Antalya. Gülümseyin, Bursa'dasınız diyen Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey adına güreşiyor. Aynı zamanda Bursa'da faaliyet gösteren E L M Kimya Şirketleri